Yemek hazır.
Sen ye. Ben de yemek yiyecek hal mı bıraktın?
Cengaver daha kaç kere anlatayım. Ben kimseye bir şey söylemedim diyorum.
Hı hı. Tabii.
Bak oğlumun başının üstüne yemin ediyorum. Bundan daha büyük yemin var mı?
Oğlumun adını ağzına alma Nihal.
Sence yalan yere evladımın üstüne yemin eder miyim? Hem ben niye söyleyeyim böyle bir şeyi? Bak ne güzel ortaklık kurulmuş, temeli atmışsınız. Niye böyle bir şey söyleyip her şeyi mahvedeyim?
Bakıyorum birden ağız değiştirdin. Hani Demir ortaklığı bozmak için yapmıştı. Hani işin kaymağını tek başına yiyecekti. Öyle demedin mi?
Dedim. Ama ben bu dedikodunun yayıldığını bilmiyordum ki. Başka sebep olamaz diye düşündüm.
Ya sen söylemedinse kim söyledi?
Bunların durumunu bir tek ben mi biliyorum Cengaver Allah aşkına? Ya Yılmaz Demirlerin çiftliğine çalışmak için gitmedi mi? Züleyha ile Yılmaz beraber gitmemişler mi? Ya bu çiftlikte bunları gören tanıyan kimse yok mu? Birinden biri söylemiştir. İlla benim mi söylemiş olmam gerekiyor? Demir yok yere günahıma girdi Cengaver. Suçsuz günahsız yere ara bozucu dedikoducu oldum. En çok da arkadaşlığınız bitti ona yanıyorum.
Bitmez bitmez. Ben yarın gidip konuşacağım. Bilecek doğrusunu.
Boş ver.
Nasıl boş ver? Seni haksız yere suçladı. Doğrusunu bilecek.
Senin yerinde olsam ayağına gitmezdim Cengaver. Haksız olan o.
O zaman haksız olduğunu bilecek. Kimse benim karıma iftira atamaz.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.